Ekber, Ekber. Umreden aldım. Beğendin mi? Tam olarak ne dedi sana? Sen beni heyecanlandırıyorsun. Sen? Allah Allah. Başka? Çok güzelsin. Ben mi dedim onu? Ben dedim. Bana mı dedin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Öpüşelim mi? <laughs> sübhanallah, sübhanallah. Kim severmiş bu yanık? Ay oğulcum geldi. Çocukluğu dün gibi aklımda. Aferin Ol. benim akıllı kuzum da. Ne döverlerdi bunu? Bir de her sabah kamyon devirirdi. Of. Ben yarın size gelsem tanışmış da oluruz. Hortum başıma geldi. Felaket. İskender kendini Bunu kutluyoruz. Af. Ah. Hani bırakmıştın? Anne. Bıraktım. Bok bıraktın. Ah! Ah! <laughs> Tipe bak ya! Peki sen o kızla yattın mı? Bu ne be? Sanki benim dışımda herkes sevişiyor. Hadi buyurun. Şu an içimde hiçbir şey yok. <laughs>